Türklerin çoğunluğunu teşkil ettiği Türk, Kürt, farklı etnik kökenlerden insanların e, yaşadığı bir Almanya'da e, bu koşulları eğitim çok özel, e, önemli, kolay değil, onu da biliyorum. E, sen özelsin ama aynı zamanda bu süreçleri atlatmış ve de gelmişsin bir noktaya. E, yani Ela ile birlikte tabii engelli bir çocuğun var ve bunun sonucunda da insanlara örnek teşkil ediyorsun. Yaptıklarını, ettiklerinde ve halen de eğitimini bırakmamışsın. Üniversiteyi bitirmek istiyorsun. E, eşin de seni destekliyor Gaffar. Bu da çok özel bir durum. Şimdi böyle bir durumda olmak, bu önemli tabii yani geldiğin nokta itibarıyla. E, burayı da yakından tanıyan, bilen bir insan olarak söylüyorum. Son olarak ne söylemek istersin?
Aslında Recai abim biraz önce de belirttiğim gibi çok zor süreçlerden geçtik ve ben benim en büyük hatam sabırsızlık, sabırsız davranmaktı. Şimdi geçmişe baktığımda hani o yirmi dört yaşındaki kendimi gördüğümde, ne kadar sabırsız davrandığımı gördüğümde bunu bir kez, bunu bir kez daha anlıyorum. Sabır her kapıyı açacağını düşünüyorum. Gerçekten de öyle oldu bizim için. Her zaman mecburduk sabretmeye çünkü başka çaremiz yoktu. Sabretmenin, azminin her kapının açacağını kendi tecrübesini yaptığım için, kendim tecrübesini yaptığım için bunun büyüklüğüne, yüceliğine büyük bütün kalbimle inanıyorum. Çünkü sabır, akıl bir de güç bir araya geldiğinde aşılmaz yollar aşılır diye düşünüyorum Recai abicim. Çünkü kendimden gördüm. E, araştırmalar da bunu söylüyor. Hani sadece bunlar benim, ben kimim ki bunlar benim e, cümlelerim, kelimelerim değil. Bunlar bizim e, bilimsel araştırmalarımızın sonucu çıkan e, sonuçlardır. E, sabrın e, ve e, insanın kendine zaman ayırması, zaman tanımasının önemini çok çok anladım. Çünkü biz ağlayabiliriz, hüzünlenebiliriz. Hayır, güçlü değiliz. Bazen çevremde görüyorum, bana e, söylüyorlar sen çok güçlüsün. Hayır, güçlü değilim ben. Ben ağlıyorum, ben e, yeri geldiğinde hani e, şimdi değil de eskiden isyan ediyordum. Ama kendime şu an zaman tanımayı öğrendim Recai abicim. Hani e, diyelim yarın Benim e, sınıf sınıfımdaki arkadaşlarım bir sınava girecek. Ha ben giremiyorum. Yani çocuğumun bir e, has, e, bir randevusu var. E, ben ne yapıyorum? Bir ay sonra giriyorum. Ha, bir ay giremedim, bir ay sonra giremedim. Bir sene sonra giriyorum. Hani yavaşladım. Ve ben bu yavaşlamayı kendimde keşfettiğimde gerçekten hayatın da tadını çıkarmaya başladım. Ben çıkarıyoruz, çıkarırken kızım çıkarıyor. Elam, Kiyan'ım, Gaffar, hepimiz. Yani bir de kızımdan şunu duyuyorum Recai abim, bu benim için en büyük mutluluk. Anne diyor ben büyürsem diyor şu üniversiteye gideceğim. Anne diyor ben büyürsem kitap çıkaracağım. Ne mutlu ki bana. Benim çocuğumun böyle düşünceleri var. Hani kitapları görüyor, yazım, o da yazıyor. O da yaz, yazmayı çok seviyor. Ee, benden görüyor. Kiyan da eline defteri almış. O da ben de yazacağım diyor. Bak anne okuyabilir misin? beş yaşında kendisi. <laughs> Daha yazamıyor ama e, ne mutlu bana ki çocuklarıma bunları, böyle şeyleri, böyle güzel şeyleri aşılamaya çalışıyorum.
Evet, çok çok teşekkür ediyorum. Ee, yayınımıza katıldın.
Asıl ben teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim davetiniz için.
Ee, evet, e, önemliydi. Evet değerli Karantina T V izleyicileri, aslında kendisi söylüyor ben neyim ki diyor ama aslında kendisi çok özel bir insan. Gerçekten e, bir birey ve gerçekten bir örnek e, anne, aynı zamanda bir eğitimci, aynı zamanda e, topluma örnek olan bir yazar. E, bunun anlamlı olduğunu bir kez daha altını çizmek istiyorum, söylemek istiyorum. Ben kendisine çok çok teşekkür ediyorum. Yazar Talih e, Seval Tuncer'e e, gerçekten e, hiç e, pes etmeyip uzun bir mücadele sonunda bugünlere gelmesi ve halen de o mücadeleyi sürdürmesi anlamlı ve önemli olduğunu düşünüyorum. Evet değerli Karantina T V izleyicileri, Azmin gücüyle gerçekleşen e, mucize e, e, başlığıyla yazar e, Talih Seval Tuncer ile bugün birlikteydik Dünya Gündemi'nde. Bir başka Dünya Gündemi'nde buluşmak üzere. Hoşça kalın, dostça kalın, sevgiyle kalın.